Ancak kendi temel değerlerine, oluşumuna, ona temel değer özelliklerini kazandıran ideolojiye çapaya değer verdiği oranda sahip olabilir. Biz de Esentepe'nin ömrünü uzatmak adına sizlerle beraber bugünkü sizden alacağımız fikir önerilerle bundan sonra yol haritamızı belirleyeceğiz. Bundan sizden alacağımız fikir öneriler çok önemlidir. Bu kahvaltıyı hemen yaptıktan sonra bu soru cevap halinde olabilir. Biz toplantımızı hemen terk etmeyelim. Mahallemizle ilgili şimdiye kadar yaptığımızı, bundan sonra yapacağımızı beraber değerlendirelim. Elbette ahlaki değerlerimiz de bizi en iyi şekilde en doğru yola gidecek yerleri bize işaret edecektir. Özellikle son 3-5 yılda bazı gençlerimizin bulunduğu bir ortam, çok ahlakın, ahlaksızlığın zirve yaptığı, uyuşturucu, hırsızlık, koğuş gibi ahlaksızlığın had safhaya ulaştığı bir ortam. Biz bu çocuklarımızı tekrar hayata nasıl döndürürüz? Bunları mahallemize nasıl kazandırırız? Mahallemizi nasıl yaşanabilir bir mahalle haline getiririz? Bunların da hesabını hep beraber yapmak lazım. Elbette hayatı paylaşmak güzel. Hayatı paylaşmak engel tanımaz. Biz de bütün engelleri aşarak, bütün barikatları yıkarak, özellikle emperyal güçlerin çizdiği yapay sınırları, oluşturduğu yapay sınırları oluşturarak, kaldırarak Esentepe'de, mahallemizde beraber bir hayatı sürdürmeye devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Dolayısıyla çünkü biz aynı yolların tozunu beraber yutuyoruz, aynı şebekenin suyundan içiyoruz. En önemlisi de aynı kutsal değerlere inanıyoruz. Allah'a. Annemizin Havva, babamızın Adem olduğu, elhamdülillah Müslüman olduğumuzu, her şeyden önce insan olduğumuzu biliyoruz. Göreve seçildiğimiz günden bu yana Neleri yapabileceği konusunda ilgili kurumlarla mahallemiz için, çocuklarımızın geleceği için yaşanabilir bir mahalle haline gelmesi için çalmadığımız kapı kalmadı, gitmediğimiz kapı kalmadı. Mahallemizin sorun sıkıntıları ekibimle beraber tespit ederek, belki ben sokakta sima olarak fazla tanındığım için ben sokakta görünüyorum ama bütün arkadaşlarım benimle bu mahallenin sorun sıkıntılarıyla ilgili nelerin yapılabileceği konusunda bana en iyi şekilde notları iletiyorlar. Biz beraber bir ekip halinde en güzel şekilde sizlere hizmet ettik. Bundan sonra da hizmet etmeye devam edeceğiz. Muhtarlığımızın görev aldığı günden bu yana hiçbir siyasi partinin ayırmaksızın bütün siyasi partilerimizin ilçe başkanlarıyla görüştük. Mahallemizin sorun sıkıntılarını hep kendileriyle paylaştık. Mahallemiz için kimler neler yapabiliyor bunların istişaresini zaman zaman yaptık. Değerli arkadaşlar, fazla vaktinizi almadan bizim şimdiye kadar yaptığımız işlerden birkaç tanesini örnek vererekten sizi bilgilendirmek istiyorum. Bu uyuşturucu belası, toplumumuzun kanayan yarası. Uzun süredir bunu defalarca kaymakamlık, belediye, ilçe emniyet, bu külliye inşaatlarla ilgili neler yapabiliriz, nasıl bir yol alabiliriz, nasıl bir harita çizebiliriz, bunları zaman zaman değerlendirdik. En son, yani Cuma günü, belediyenin öncülüğünde kurulan bir dernek bu uyuşturucuyla ilgili kaymakamlığın ilçe sağlık müdürünün de içinde olduğu bir oluşum, bu uyuşturucu bağımlısı, madde bağımlısı, özellikle tedavi olmak isteyen arkadaşlarımız bu devlet imkanlarıyla devletin bazı hastanelerinde tedavi görebileceklerdir. Bunu da bilginize sunmak istiyorum.
Bu külliye inşaatlarla ilgili en son uyuşturucuya hayır burada bir yürüyüş düzenlenmişti mahalle gençleri tarafından. Ondan sonra da kaymakamlık tarafından çağrıldım, belediyede çağrıldım. Bu külliye inşaatların, yani Yavuz Sultan Selim Camisi'nin hemen yanındaki 22 yıldır uyuşturucu, fuhuş, gaz, yaralama gibi olaylara sebebiyet veren, neden olan inşaatın sahipleri çağrıldı. İnşallah kısa sürede bununla ilgili bir çözüm bulacaklarını söylediler o inşaatlarla ilgili. Bunu da bilgilerinize sunmak istiyorum. Bizim biliyorsunuz mahallemizde altyapı sorunu bazı yerlerde, yani azınlıkta diyebilirim, bu sorunları biz İSKİ'nin müdürünü mahallemize çağırdık. Bununla beraber sokak sokak dolaştık. Hatta 10 gün önce, 10 gün 15 gün kadar oldu, bir pazar günü saat 8'de, yani sabahın 8'i değil, akşam 8'de biz İSKİ müdürünü aradık. Eğer bizim mahallemizdeki bir insan İSKİ'nin hatasından kaynaklı bir durumda rahatsızsa ben hiçbir zaman cumartesi olsun pazar olsun, bu İSKİ müdürü olabilir veya başka birisi olabilir, rahatsız olmasını asla düşünmem. Eğer bu insan rahatsızsa aynı rahatsızlığı ben de hissediyorum, ona da yansıtmam lazım. Ve gecenin 8'inde İSKİ müdürünü aramışız. İSKİ müdürü kepçe ayarlamış, araç ayarlamış, bizim 2377 sokağın altyapısı. Oradaki bodrumlara su basmıştı. Bundan sonraki sokakları da aynı şekilde bu görüntüleme cihazını alıp mahalledeki bütün sokakları kontrol edecek. Varsa bu altyapı sorunu Allah'ın izniyle bu da en kısa zamanda giderilecektir. Biliyorsunuz bir kış geldiğinde en çok neden şikayetçi oluyoruz? Elektriklerin sık sık kesilmesinden. Sizden aldığımız yoğun şikayet üzerine biz BEDAŞ Genel Müdürlüğü'ne, Enerji Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na kadar biz dilekçemizi yazdık. Şimdi bugünlerde mahallemizde sık sık elektrikler kesiliyor.
Bu hepinizin malumu, o da neden kaynaklı bir durumdur. Çünkü şu anda mahallemizin birkaç tane trafosu değiştirildi. Bundan sonraki trafolar da bundan sonra sağlık ocaklarıyla ilgili de bizim müracaatlarımız vardır. Tabii ki 3 tane sağlık ocağı yetersiz. Çünkü 81 kişinin kayıtlarda 65 bin kişi ama kayıtsızlarla beraber 80 bin kişinin ikamet ettiği bir mahalle, 3 tane sağlık ocağı. Bu da ne demektir? Her sağlık ocağına 30 bin tane insan düşüyor. Bu sağlık ocağının da bu insanlara cevap vermesi imkansız. Bu konuda da biz gerekli yazışmalarımızı yaptık. Bunu da bilgilerinize sunmak istiyorum. Var. Mahallenin seçkin insanları, esnafları var. Bir gün bir toplantı yapsınlar, onlar da ya muhtarım biz mahallemiz için neler yapabiliriz? Bu konuda ben onlardan gerçekten böyle bir talepte bulunmalarını istiyordum ama hiç kimse, ben üçüncü sefer toplantı yapıyorum. Bunu her seferinde de vurgu yapıyorum. Ya bu bir İETT Genel Müdürlüğü'yle yaptığımız görüşmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu İstanbul İETT Baş Müdürlüğü. Değerli katılımcılar, şimdi en büyük sorunumuz aslında eğitim sorunu. Bu eğitimle ilgili ilçe Milli Eğitim, İl Milli Eğitim, Milli Eğitim Bakanlığı'na kadar gittik biz. 81 kişinin ikamet ettiği bir mahalle, yani mahallenin 13 bin tane öğrencisi, bu 13 binin 4 bini dışarıda şu anda okuyor. Biz bunları ilettik kendilerine, mahallemizde bir lisenin olmama işi, bir İmam Hatip Lisesi'nin olmama işi, bu ciddi anlamda toplumumuzu sıkıntıya koyuyor. Bize Milli Eğitim Bakanlığı'nın baş danışmanı dönüp şu cevabı verdi. Lise tamamen Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde idare edilen bir durum. Belediye ile veya il milli eğitimle çözülecek bir şey değil. Sadece bunlar talep edecek. Biz de en kısa zamanda mahallemize okul getireceğiz. Biz de bunu yetkililere ilettik. Allah'ın izniyle Sultan Gazi'de yapılacak bir tane okul varsa o da ilk Esentepe'de yapılacak. Bu lise olur, İmam Hatip Lisesi olur, meslek lisesi olur. Yani geniş kapsamlı Allah'ın izniyle bir okul yapılacağı burada sözünü aldık. En kısa zamanda da bunun başlatılması, bu mahallemizin sıkıntısının giderilmesi konusunda öğrencilerimizin sağa Gitmesinden, ulaşımda, eğitimde ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bu vesileyle bu kahvaltıya katılan siz değerli Esentepe halkı, bundan sonra sizden alacağımız fikir önerilerle kendi yol haritamızı belirleyeceğimizi ifade etmek istiyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyorum. Benden sormak istediğiniz bir şey varsa bir soru cevap halinde ben size cevap verebilirim. Veya söz hakkı almak isteyen abilerimiz varsa bize bir yol gösterecek.
Sağlık ocağına güvenlik böyle bir imkanımız olabilir mi?
Şimdi biz bunu dile getirdik. Bir sağlık ocağı veya bir aile hakimi, bir güvenliğin mahiyeti altında bu insanlara ne kadar hizmet edecek, böyle bir cevap aldık. Onun için de bundan vazgeçtik.
Muhtarımızın böyle bir kahvaltı hazırlayarak bizi bu şekilde toparladığı için çok teşekkür ediyorum. Ve yaptığı konuşmalarda bayağı bir konulara değindi. Fakat pazar alanındaki kapalı ne durumda, nasıl bir çalışma halinde, onun hakkında da bilgi verebilirim.
Allah'ın izniyle 2015'te temelin atılacağını söylediler. Teşekkür.
Arkadaşlarım gibi muhtarımıza teşekkür ediyor. Yaptıklarının ve yapacaklarının teminatı olarak Çankırı Şabanözü Kamışköy Derneği olarak kendilerini tebrik ediyor. Görevlerinde başarılar diliyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür.
Sayın Muhtarım, 2016 2416 sokak itibariyle Yunus Emre'ye kadar olan bölümde çalışmıyor.
Değerli muhtarım, inanca saygı, düşünceye özgürlük kavramına inanan bir kardeşin olarak Esentepe 2854 sokağın başı ve çevresinde bir mabede, bir camiye ihtiyaç var. Malumunuz inancını yitiren toplumların sorunlarını biliyoruz. Ve inancı yanlış kullanılanların sonuçlarını da bildiğimiz için en azından inançla ilgili orada halkın bir talebi var. Malumunuz sanayi siteleri var orada. Ramazan olduğunda sanayi sitelerine halkımız kadınlarla, çocuklarla sanayi sitelerinin içine camiye gidiyor. Ve böyle bir rahatsızlık var. Bu konuda yardımınızı talep ediyoruz yetkililere ulaştırmak için. Diğer tarafta da şu ana kadar gözlemlediğim hizmetleriniz gerçekten takdire şayandır. Yani Sultan Gazi ve İstanbul ve Esentepe demokrasinin yerelden tabana götürülmesiyle ilgili çok önemli bir görev ifa ediyorsunuz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Teşekkür ediyorum.
Akşam gene Gazi Mahallesi'ne gitmem icap etti. Gene bekledim. 7:20 arabası gelmedi. Gene İETT'yi aradım. Diyor ki arıza bildirdi. Ben inanmıyorum bunların arızalı olduğuna. Halk otobüsü olduğu için, belediye otobüsü olsa zamanda kalkacak. Halk otobüsü olduğu için yolcunun az olduğu saatte gitmek istemiyor. Ben İETT yetkilisine dedim ki, benim son 6-7 aydaki şahsi şikayetlerimi bir bakın kaç tane var? 7 tane var dedi. Yani ben toplamda 7 kere ya o hattı kullandım ya kullanmadım. Her gittiğimde o arabanın gitmediğine şahit oldum. Her seferinde de arayıp şikayet ettim. Ve gerekli şeylerin yapılmasını artık belediyeden umudumuzu kestik. İETT'den artık sana sığındık yani, bilmiyoruz. Yani bunu günlük kullanan diğer arkadaşlar, diğer vatandaşlar ne durumda onu da düşünemiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi umutsuz yaşadığımız yerde biz teslim olduk anlamına gelir. Biz hiç kimseden umut kesmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Aksine sorunların üzerine gideceğiz. Sorunların çözüm noktasında nelerin yapılabileceği konusunda en iyi şekilde cevabımızı alacağız. En güzel hizmeti de mahallemize getirmeye çalışacağız. Bu ulaşım zaten mahallenin büyük sıkıntısı. Biz bunu defalarca yazışmalar yaptık. Bu yazışmaları ben burada okumadım. Benimle beraber gelen arkadaşlarımız da bu toplantıda şu anda şahitlik yapabilirler. Biz İstanbul İETT Baş Müdürlüğü'ne kadar bu konuda çıktık. Bu güzergahların düzenlemesi konusunda en kısa zamanda duraklar koyuluyor, seferler artırılıyor. Tabii ki bunlardan şikayet olursa biz tekrar takipçisi olacağız. Yani bir seferle mahsus yaptılar, biz de tamam çekilip kenarda oturalım, böyle bir mantığımız olmadı. Bize 4 saat
Teşekkür ediyorum. Şimdi çok değerli Esentepe halkı ve değerli sivil toplum kuruluşları, örgütleri. Ben de aynı zamanda bir Akdoğan Köy Dernek Başkanıyım. Adıyaman İl Kahta ilçesi. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın dediği gibi 3 çocuk, 3 çocuk, maşallah bakıyorum burada belki sorarsak çoğularında 6, 7, 8, 9 tane çocuk vardır. Esentepe'de 80 bin tane nüfusu vardır ve 4 tane okulu vardır. Bir sınıfta 75 ile 80 öğrenci var ve bir öğretmen 50 dakika ders yapıyor, 10 dakika istirahat yapıyor. Ve ortalama buna baktığın zaman bir öğretmen bir dakika bile bir öğrenciye ayıramıyor. Ve bana soracak olursan Esentepe'nin en büyük eksikliği eğitim, eğitim, eğitim. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Ben de dernek başkanımıza teşekkür ediyorum. Doğru bir noktaya değindi ama herhalde bilgiler elinden eksik. Bundan dolayı hem sizi hem kendisini burada aydınlatmak istiyorum. Şimdi tabii ki okullarımız yetersiz. Öğretmenlerimizin çoğu ücretli. Bunlar da bir geçiş dönemi. Çocuklarımızın çok sağlıklı eğitim almasına tabii çok aldığı söylenemez. Ama şu anda dediğim gibi 6 tane eğitim yeri ayrılmış. Allah'ın izniyle tabii hepsi bu dönemde yapma şansı yok. Ama zaman zaman daha öncelerini bir düşünelim. Yani her sınıfta 110 kişiyle 120 kişi okuyordu. Hiçbir sınıfımız yok çünkü her hafta en az bir sefer bizim bir tane okula gider, bütün sınıfları dolaşır, bütün öğretmenlerle görüşür, bütün eğitimcilerle fikir alışverişi yapar. Bu çocuklarımızın hakkında bilgi alırım. Okulun etrafındaki eksikler veya okulun önündeki güvenlik zafiyatı, bu konuda biz bunları görüştük. En son kaymakamımızla görüştük. Yani şu anda okulun giriş çıkış saatlerinde de her saatte güvenliği orada görmek mümkündür. Ona siz de şahitlik yapabilirsiniz zaman zaman. Zabıta olsun, bu ekipler olsun, okulların önündeki güvenliği sağlıyor. Ama inşallah okul sınıflarımızın sayısı da şimdi okulların sayısı gerçekten sınıfların sayısının artırmasında endişe ediliyor. Çünkü her gün mahalle güç aran bir mahalledir. Yani hiçbir mahalle bu kadar göç almıyor. Bunlarla alakalı da en kısa zamanda alınacak önlemler, tedbirler alınması gerekiyor. Bunları da zaman zaman yetkililerle paylaşıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Benim sizler, Sayın Muhtarım, değerli katılımcılar, benim sizden ricam, birçok konulara değindiniz. Esentepe Mahallesi'nin sokak numaralarının düzenli olmadığını düşünüyorum. Çok karışık. Bir ikinci husus da 2858 sokakta bulunan büyük boş arazinin daha önceden Kurban Bayramı'nda kurban kesildikten sonra ben buraya belediyeye yazılı dilekçelerle orayı ilaçlatıyordum. Bu sene yazılı dilekçelerle ilaçlatamadım ve araştırdım. Oranın özel eğitim alanı olduğunu biliyordum. Bu son zamanda şahıs adına geçtiğini öğrendim. 4 kişinin üzerine geçirilmiş o büyük arazi. Belediyenin 2858 sokakta bulunan, Seçkin sitelerin karşısında bulunan arazi.
Yanlış olmasa bu kurbanlık çadırların kurulduğu bir bölgelerden bahsediyoruz, doğru mu?
Hayır, hayır. Aşağı kısımda Sayın Muhtarım. 2858 sokak Seçkin sitelerin önünde bulunan arazi.
Daha önce özel eğitim alanı olarak görünüyordu.
Tabii ki onlardan her şeyden haberdar olmak mümkün değil. Çünkü biz
Yani şu an şahıs adına geçmiş.
sistemin işleyişi, belediyenin işleyişinin çok neler yapıldığını, kimlere ne verdiğini bilmediğimiz için.
Ya bunlar tabii ki bunlar belediyenin sorunları da yani biz de genelde böyle bu toplantılarda gündeme alalım bunları inşallah. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle Sayın Muhtarım, çok değerli Hazron, ses geliyor mu?
Ses
Hepinizi en içten dileklerimle selamlıyorum.
biraz yaklaşman lazım.
Ben de bir Sultan Gazi Esentepe sakini olarak geçmişte Esentepe Spor Kulübü yaptım. Şu anda da Sultan Gazi AK Parti İlçe Yönetim Kurulu üyesiyim. Ben de bir muhtarımız kadar Esentepe'nin sorunlarına şahidim, sıkıntılarına şahidim. Ve bu konuyla ilgili de muhtarımız gerçekten canı gönülden sürekli yönetimimizle beraber sürekli bu işareleri yapıyoruz Esentepe yönetimi olarak. Hiçbir Esentepe'li yok. Burada 8-10 kişiyle biz bu takımı satın aldık gençlerimiz için. Uyuşturucudan, tinerden, şuradan buradan uzak tutmak için gençlerimizi. Ve spor kulübü kurduk. Şu andaki durumumuzda 80 bin nüfustan bahsediyorum. Ve bir ilden bahsediyorum. Şu an bir il takımı, ben Adıyamanlıyım. Bir Adıyaman Spor şu an Balli'inde oynuyor. Yani 300 bin nüfuslu olan bir il. Ama bugün bir 80 nüfuslu bir mahalle, o da Balli'ine oynuyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani biz böyle bir başarı elde ettik. Esentepe Spor'un ismini Türkiye'de, özellikle İstanbul'da bütün bölgeye yaydık. Bu düşüncelerimden yola çıkarak sizlerden de ricam, çocuklarınızın, çoğunuzun çocuğu, yeğeni, yani bir akrabanız mutlaka Esentepe Spor'a gelmiştir. Altyapıda olsun, A takımda olsun, futbolla ilgileniyordur. Yani biz de bu yani kötü gelişmelerin önüne geçmek için çocuklarımızı, gençlerimizi futbola yönlendirelim. Başkanımız da aramızda Fatih Acar kardeşimiz, ben yeni bıraktım. O yüzden takımımıza sahip çıkarsanız, bizi desteklerseniz spor kulübü olarak, mesela haftanın 2 haftada bir Zara spor tesisinde maçlarımız oluyor. En azından gelip ya bir merak edin, bir izleyin. Bence takımımıza sahip çıkalım. Bu duygu düşüncelerle hepinizi tekrardan selamlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tabii ki Esentepe'mizin sıkıntıları çok, hepimizin sıkıntıları çok. Ama muhtarımızın da burada dediği gibi burada 80 bin nüfuslu bir Esentepe var. İnanın ki şurada belki 100-200 insan var. Biz bu 100-200 insan eğer bir olursak inanın ki bizim bırakın Esentepe'de belki İstanbul'da yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Ama herkes öncelikle elini taşın altına koyması lazım. Ben Esentepe Spor Kulübü Başkanı Fatih Acar, Ben de aşağı yukarı 3-4 aydır Esentepe Spor Kulübü'nün başkanıyım. Bizim de spor kulübü olarak tabii ki sıkıntılarımız var. Öncelikle tesisimiz yok. Burada Esentepe'nin ileri gelen insanları burada, STK başkanları burada, iş adamları burada, muhtarımız da buradayken bize böyle bir tesis yerinin sağlanması, gerekirse belediye başkanına, gerekirse büyükşehire gidip de en kısa zamanda bu tesisi kulübümüze kazandırmamız lazım muhtarım. Hepinize teşekkür ediyorum.
İlgili bin bir türlü sorunlarımıza değindi. Evet, bizler hepimiz Anadolu'nun çeşitli bölgelerinden gelip Esentepe'de halkların kardeşliğini bir arada yaşatmak için herkesin inancı, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun ama hepimiz insanız. İnsanca bir arada yaşamayı, birbirimizi kabullenmeyi düşüncemizle, dilimizle, inancımızla. Bu Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu bir kudret olduğuna inanıyorum. Bu anlamda ülkemizin dört bir yanında, Orta Doğu'da, öncelikle Suriye'de, Şengal'da, Kobani'de işlenen katliamları şiddetle kınıyorum. Buradan halkların kardeşliğini savunan herkese, Şengal'a ve oradaki dostlarımıza, oradaki çocuklarımıza, oradaki kadınlarımıza el uzatmalarını istirham ediyorum. Bununla ilgili kampanyalarımız var. Muhtarımızın da bilgisi dahilinde olsun istiyorum. Yine Türkiye'de ve dünyada Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Aydınlarımızı, yazarlarımızı bu ülkeye ödedikleri bedellerle gelecek nesillere ve kuşaklara bırakacakları çok, çok ama çok bedeller ödeyerek bir takım eğer yol alacaksak, demokrasi, insan hakları, evrensel düşünce diyeceksek, biz burada halkların kardeşliğini yaşayacaksak öncelikle ilim, bilim ve aydınlık yolunda gitmemiz gerekiyor. Onun için ben Paris'te de İslamiyet adına, İslamiyet deyince barış, hoşgörü ve kardeşliktir. Biz İslamiyet'le gurur ve onur duyuyoruz. Ama bugün İslamiyet'i alet ederek orada aydınlarımızı, yazarlarımızı ve üç devrimci kardeşimizi katledenleri de şiddetle kınıyorum. Buradan Esentepe sakin olarak da Yunus Emre Pir Sultan Abdal Cemevi Başkanı olarak bütün cami imamlarımız dahil olmak üzere Esentepe'deki sivil toplum örgütlerini, muhtarımızı ve burada ben de bu ülkede dinimi, inancımı yaşamak istiyorum diyenleri ikinci ayın 3'ünde bu ülkede Bu ülkenin yurttaşı olarak bizler inancımızı yaşamak istiyoruz ama burada bir cemevinin yıkım kararının olduğunu, 145 milyar ceza yazıldığını ve 5 yılda yargılanıyoruz. Ama bizi yargılasalar da idam da etseler ne dilimizden, ne inancımızdan, ne kültürümüzden, ne halkların kardeşliğinden vazgeçmeyeceğiz. Bunu hepinize saygılar sunarak arz etmek istiyorum. İkinci ayın 3'ünde hepinizi Gazi Osman Paşa'daki mahkememize halkların kardeşliğine sahip çıkmaya çağırıyorum. Aşkı niyaz ediyorum. Sağ olun.
Sayın sevgili Esentepe vatandaşlar, 81 ilden buraya gelip bu kahvaltıya, bu toplantıya geldiğiniz için büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden. Her ne niyetle vermişse Allah kabul eylesin. Haydar Polat'ımızı biz 3 aydır suyla boğuşuyoruz. 2377 sokak ve Hacı Hasan'ın bulvarı. Bodrumlarımız 1,5 metre su doluyordu. Ve geldim söyledim, Allah razı olsun geldi İskeleye, Allah razı olsun başkanımıza da beraber gittik. Bizi sudan kurtardı. Evlerimiz rahata, temellerimiz rahata kavuştu. Allah'ın rahmeti, bereketi üstüne olsun. Ve şu anda da kablolar trafoya bağlandı. Dün akşam başladı, dün sabahleyin bu Esentepe'ye doğru geliyor. Benim evin önünde kazılar başlandı, kablolar döşendi.